Gözümü bir açtım, atın arabasındayım. Ellerim bağlı. Kafayı bir kaldırdım, sarı saçlı, renkli gözlü bir abi. Kafayı bir çevirdim, aynısından bir tane daha. Dedim hayırdır, Hollywood filmi mi çekiyoruz? İmparatorluk, ayaklanma falan bir şeyler anlatıyor. Dedim hayırdır kardeş, P K K misiniz lan, bana ters. Bunlar ayaklanma diyor, öteki hırsızdım falan diyor da ben niye buradayım bilmiyorum. Kafama neyle vurmuşlarsa format yemişim, her şey silik, şimdi doğmuş gibiyim. Biz at arabasıyla bir kasabaya geldik. Burada suçlu listesi yapmışlar. Adam bir baktı, benim adım yok, bunu salalım dedi. Kahpe komutan yoksa yok yemiştir be at, bunu da gönderin dedi. Bir abi ölmek için çok acele etti. Bu ayaklananların başı sanırım. Mevzu ne bilmiyorum, imparatorluktan önemli birini bağırarak öldürdü diyorlar. Bağırınca adam mı ölür anlamadım. Herhalde korkudan kalp krizi falan geçirdi yani, tam bilmiyorum. Ama benim canım tatlı, oyalandığım kadar oyalanıyorum. Abi gibi acele etmiyorum. O sırada bir gök gürültüsü desen değil, uçak mı geçiyor desem, ne uçağı bu çağda. Tam beni kesecekler. Eşheden la ilaha. Kuleye ejderha kondu. O ejderha bana o an muhabbet kuşu gibi görünüyordu. Yer sarsıldı, millet koşturmaya başladı. Diğer çeteleci abi ulan ne şanslı adamsın, gel seninle buradan kaçıp iddia yapalım, sen tutturursun dedi. Abinin peşine takıldım. Kuleye çıktık, çatıya atladık, yollardan falan koşup bir şekilde ejderhalardan kaçmayı başardık. Ben abiyi takip etmeye devam ettim. Bir yapının içine girdik, burada adam dövdük falan. Değişik değişik muhabbetler, arbedeler, çarpışmalar. Mağaralardan geçtik, ayı dövdüm, örümcek yaktım falan derken sonunda buradan kurtulduk. Kellemin hala boynumun üzerinde olması güzel bir histi. Hayata yeniden başladım, hem de sıfırdan. Bu abi beni kasabaya yönlendirdi. Kasabada bir abi bana yardım edermiş falan, git dedi. Kankim o benim dedi. Ben de gittim. Çarpışmalarda geçtiğimiz yerlerden biraz ganimet topladım. Onları abiye sattım. Fazla beklemeden ayrıldım oradan. Akçay denen bir şehir varmış. Oraya gidiyorum. Çünkü ejderha saldırısını reise bildirmem gerekliymiş. Akçay'a doğru yola çıktım da uzaktan gördüğüm kadarıyla bir tane adam üç beş tane cüceyle savaşıyordu. Bunların derdi ne diye yaklaştım ve bir baktım üç beş tane adam devle savaşıyormuş. Elimden geleni yapıp ben de devle savaşmaya başladım ve onu alt ettik. Akçay yoluna devam ettim. Kapıda muhafızlar var. Dur, o hal var. Şehre resmi yetkili dışında kimseyi almıyoruz dedi. Ben de abi ben zaten oradan geliyorum, sal da reise anlatsam dedim. Muhafız iyi geç dedi. Şehrin içinde yürüdüm. Biraz merdiven çıktım. Saraya ulaştım ve reisi buldum. Olan biteni anlattım. Reis sevdi beni. Ben çok tırstım ve biraz yoruldum. Sarayda biraz gezebilir miyim dedim. Takıl dediler. Ben sarayda gezerken gözüm önce mutfağa takıldı. Karnım açtı. Ben de biraz yiyecek alayım dedim. Bir baktım dolap var. Dolapta kıyafet, altın falan var. Dedim onları da alayım, lazım olur. Sarayı biraz daha merak ettim. Bir dolaptan bir şeyler daha alırken az daha basılıyordum. Üst kata çıktım. Burada odalar vardı. Odaları biraz dolaştım. İçimde aniden başkalarının eşyalarına karşı inanılmaz bir arzu oluştu. Sürekli etrafı kolaçan ediyor ve dolapları kontrol ediyordu. Hoşuma giden bütün değerli ya da işe yarar eşyaları çalmaya başladım. Oda oda, dolap dolap çalıyordum. Allah'ım kendimi durduramıyorum. Hem de saraydan çalıyorum. Bir yakalasalar doğrarlar beni.
Sonunda kendime hakim olup dikkatimi topladım. Reis bana git büyücüyle konuş demişti. Büyücü ejderhalar hakkında araştırma yaptığı için beni bir göreve gönderdi. Tehlikelerle doluymuş. Halledebilecek misin dedi. Lan ejderha saldırmış adamım, onu mu halledemeyeceğim deyip artist artist çıktım saraydan ama tırsıyordum, yalan yok. Büyücüden birkaç kitap satın alıp yeni büyüler öğrendim. Artık ateş, buz ve yıldırım atabiliyordum. Bir hana girdim. Burada da biraz arak yaptıktan sonra geceyi burada geçirdim.